Selam arkadaşlar, Motosiklet Hayali'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomuzun konuğu Honda CRF 1100L Africa Twin. Bu video hem bir kullanıcı deneyimi hem de inceleme olacak. Direkt araziden videomuza geçmek için stüdyoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, koştur koştur dışarıdaki çekimlerimizi bitirdik. Arazi çekimlerimizi bitirdik ve stüdyomuza, yani tamirhanemize geldik. Şimdi videomuzun geri kalan kısmına motorumuzun genel görünümüyle başlıyoruz. Honda CRF 1100L Africa Twin gerek cüssesiyle, gerek görüntüsüyle ve gerekse sürüş yetenekleriyle rakiplerinden kendini saklamasına hiç gerek olmayan böyle adeta kocaman dev gibi bir motor. Oldukça yakışıklı bir görüntüye sahip ve insanı sürüş dinamikleriyle gerçekten çok memnun eden, oldukça güzel tasarlanmış, her türlü yol koşulunda rahat gidebilen bir motor.
Genel görünümünden sonra isterseniz gelin bir de bu motorun boyuna, posuna, kilosuna bakalım. Motor oldukça uzun. 2330 mm uzunluğu var. Genişliği de bir hayli geniş. 96 cm. Yani 960 mm. Yüksekliği de 1395 mm. Yerden yüksekliği 250 mm. Yani bununla çöl olsun, arazi olsun, asfalt olsun gidemeyeceğiniz hemen hemen hiçbir şey yok. Sadece düz duvara tırmanamıyor. Motorun kilosu 226 kilo. DCT versiyonları 10 kilo daha ağır. Burada görmüş olduğumuz, bugünkü testini yaptığımız ya da incelemesini yaptığımız, kullanıcı deneyimimi aktarmaya çalıştığım motosiklet düz şanzıman. Ben düz şanzımanı tercih ettim. Çünkü DCT hem fiyat olarak 1100 euro daha pahalıydı, hem 10 kilo daha ağırdı, hem de bakım maliyetleri normaline baka bir tık daha yüksekti. Bir de ben motosiklet kullanırken kendim vites atmayı, motosikleti kendim kullanmayı daha çok sevdiğim için bunu tercih ettim. Motorun sele yüksekliği 85 cm ya da 87 cm. Bu seleyi 2 santim yukarıya veya aşağıya ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten eğer boyunuz daha kısaysa veya daha uzunsa Honda'da iki farklı sele daha satılıyor. Boyu kısa olanlar için 825 mm, 82,5 santim ve boyu çok uzun olanlar için de 895 mm, yani 89,5 santimetrelik bir sele satın alıp motorunuza takabiliyorsunuz. Ama tabi orijinal haliyle 85 ila 87 santimetre arasında değişen bir seleye sahip. Motorun ağırlığı 226 kilo demiştik. Bu motor ayrıyetten 220 kilo yük taşıma kapasitesine sahip. Yani toplam erişebileceği azami ağırlık bu şekilde 446 kilometre, pardon, <laughs> 446 kilograma yükseliyor. Honda bu motosikleti yaparken ön farları, arka stop ve fren lambasını ve sinyalleri LED olarak takmış. Bu da çok güzel olmuş. Ayrıyetten motosiklette gündüz farı var. Bu da LED. Bir de otomatik sinyal kapama var. Yani arabalardaki gibi virajı döndüğünüz zaman siz tekrar sinyali kapatmak zorunda kalmıyorsunuz. Motor bunu kendisi yapıyor. Virajı döndüğünüzü tanımlıyor ve sinyali kapatıyor. Ayrıyetten ani durumlarda, acil fren durumlarında dörtlüler otomatikmen yanıyor ve devreye giriyor. Şimdi motorun bilgi merkezinden biraz bahsetmek istiyorum. Motorda toplamda iki tane display bulunuyor. Üstteki display 6,5 inç ya da sol 6,5 inç <clears throat> bir TFT dokunmatik ekrana sahip. Altta ise yine sadece kilometreyi, vites göstergesini ve yaptığınız hızı gösteren ayrı bir display'e sahip. Bunun amacı da şu: motosiklette USB çıkışı var, Apple CarPlay var ama duyduğum kadarıyla artık Android'e de uyumlu hale gelen bir update ile Android telefonlara da uyumluymuş ama tam emin değilim burada. Yanlış bilgi vermek istemiyorum.
İşte bu Apple CarPlay'den motorunuza telefonunuzu bağladığınız zaman telefonunuzun içindeki müzik veya navigasyonu yukarıdaki 6,5 inç görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arada kilometre ve vitesi karıştırmamak için ya da kilometre kaçla gittiğinizi görebilmek için aşağıdaki display'den de o anki kullandığınız kilometreyi veya vitesinizi görebiliyorsunuz. Bunun için Honda işte bu iki display'i buraya koymuş. Motorun toplamda 6 tane sürüş modu var. Birincisi şehir modu, ikincisi tur modu, üçüncüsü arazi modu, dördüncüsü de çakıl modu. Yani off-road ve çakıl modu. Ayrıca iki tane de kullanıcı modu var. Bu kullanıcı modlarında mesela motoru iki kişi kullanıyorsanız varsayalım siz ve eşiniz veyahut da siz tek başınıza bir arazide bir de diyelim çakılda kullanıyorsanız bu iki kullanıcı modu kendi isteklerinize veya kendi şartlarınıza göre konfigüre edebiliyorsunuz. Motorun performansını kısabiliyorsunuz. Manuel olarak motorun traksiyon kontrolünü ayarlayabiliyorsunuz. Wheelie kontrolünü ayarlayabiliyorsunuz ya da komple kapatabiliyorsunuz. Tabii ki traksiyon kontrolü isterseniz komple kapatabiliyorsunuz. Arka ABS'i kapatabiliyorsunuz. Ve de engine brake, motor freni de dediğim gibi kendi sürüş koşullarınıza ve isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız bu navigasyon kulesi yahut da bu TFT ekran yahut da işte bu bilgi merkezi için normalde başlı başına bir video yapmak gerekiyor. Bilmiyorum, belki ileride yaparız. Bilgi alışverişinde veyahut da ayarları da kütüklerden sağlıyorsunuz. Sağ kütükte işte motoru çalıştırma, tempomat yani hız sabitleyici ve hız sabitleyicinin hız ayarlama düğmesi var. Ama sol kütük o kadar çok dolu ki işte buradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ekranlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Korna burada, dörtlü burada, sinyal burada. Dediğim gibi bunlar için aslında ayrı bir video yapılması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Aynalar oldukça güzel. Yani güzel ayarlanıyor. Arkayı güzel gösteriyor. Öyle hani omuzlara çok vurmuyor. Bir de en güzeli, en çok hoşuma giden tarafı ise yüksek süratlerde öyle titreme, sallama olmuyor. Arkayı çok rahat görebiliyorsunuz. Bir kere düzgün ayarı bulduğunuz zaman sıkıntısız kullanabilirsiniz uzun müddet. Şimdi gelelim benim en sevdiğim bölüme. Yani performans, teknik bilgiler bölümüne. Motor 1084 cc hacminde, su soğutmalı, paralel 2 silindirli, 7500 devirde 102 PS güç üreten, 6250 devirde de 105 Nm torka sahip, oldukça güçlü, babayiğit bir motora sahip. Motorun sıfırdan 100'e hızlanması 3.8 saniye. Yani bir enduro için, böyle yüksek bacaklı bir leylek için hiç fena bir rakam değil. Ne dersiniz? Motorun azami hızı Honda verilerine göre 199 km bölü saat. Ama ben şahsen kendim bu motorda 215 kilometreyi gördüm. Motorun yola tutunmasını sağlayan süspansiyonlarına bahsedecek olursak önde ve arkada Geri tepmesi ve sıkıştırması ayarlanabilir. Önde 45 mm çapında upside down dediğimiz ters çatala sahip bir süspansiyon sistemi var. Yani benim kullandığım kadarıyla da oldukça güzel, oldukça yani size sürücüye güzel feedback sağlayan bir süspansiyona sahip. Bu 1100 cc gücündeki bu devasa motoru durdurmak için tabi sağlam frenlere ihtiyacınız var. Bunu da sağlayan önde iki kanal ABS, yine arkada da iki kanal ABS'i var. Önde 310 mm çapında çift disk ve 4 pistonlu kaliperlere sahipken arkada 256 mm tek disk ve tek pistonlu bir kalipere sahip. Ama bu motorun cüssesine, gücüne ve gidişine oldukça rahat frenlemeler sağlayan, yani oldukça yeterli bir fren sistemine sahip. Bunu söyleyebilirim. Önde 90'a 90 21 sol ya da 21 inç tel jantlara, arkada ise 150 70 18 inç yine tel jantlara sahip bir fren var. Fabrika çıkışı önde ve arkada Bridgestone Battlax lastiklerle geldi. Bunlar tam arazi lastikleri değil, tam da asfalt lastikleri değil. Hani ikisinin karışımı daha çok böyle ne diyeyim size işte %75 cadde, %25 arazi veya %70 cadde, %30 arazi tipi lastikler. Bilmiyorum, şu ana kadar güzel, kullanımı iyi, ben memnunum yani. Oldukça yeterli bir depoya sahip. 18.8 litre deposu var. Honda verilerine göre 100 kilometrede 4.9 litre benzin yaktığını söylüyor. Ama ben şu ana kadar henüz o rakamlara ulaşamadım. Benim kullanımımda 5.5 ila 6.5 arası yak. Benzin göstergesi de 5.5 ile 6 arası gösteriyor devamlı. Teknik bilgileri bitirmeden son olarak da size biraz fiyatından ve renk seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Motor 3 renk seçeneğiyle geliyor. Yani L versiyonu 3 renk seçeneğiyle geliyor. Bunların birisi bu şu görmüş olduğunuz mat balistik siyah. Bir diğeri Grand Prix kırmızısı ya da CRF kırmızısı diye geçiyor. Diğeri de White Tricolor, yani 3 renkli beyaz renk olarak geliyor. Şu anda Haziran 2021 ayında ya da Haziran 2021 şartlarında Almanya'da L versiyonu, yani şu görmüş olduğunuz motor 14.610 euro. DCT versiyonu ise 15.710 euro. En dolu Adventure Sport ES paketi ise 19.130 euro. Evet arkadaşlar, motosiklet hayalinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun. Ben Muhammed, hoşça kalın.